Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün 7. Modül sosyal etkileşim ve iletişimle ilgili 32 adet soru çözümü yapmaya çalışacağız. Özetlerimizi ve testlerimizi çözmüştük. Şimdi değerlendirme çalışması yapacağız. Çalışma Funda hocamıza ait. Funda hocamızın Telegram kanalının açıklamalar kısmını da bırakıyorum. İsteyen arkadaşlarımız oradan da takip edebilirler. Ömer Usta hocamız ve Funda hocamız birlikte burada uzman öğretmenlikle ilgili çalışmalarını paylaşıyorlar. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. İletişimle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Psikolojik bir süreçtir. B. Sosyal kültürel bir olgudur. C. Sadece tek yönlü işleyen bir süreçtir. D. Düşüncenin karşıtı değiş tokuştur. E. Gereksinimlerini karşılayabilme aracıdır. Doğru cevabımız C şıkkı, sadece tek yönlü işleyen bir süreçtir demiş. Böyle bir ifadeyi söyleyemeyiz. Tek yönlü iletişimden bahsetmiştik ama tamamen tek yönlüdür diyemeyiz. İkinci soru. Yukarıda iletişimin öğelerini içeren bir kavram haritası verilmiştir. Haritanın kaç numaralı dalında bir hata yapılmıştır? İletişimin öğeleri kanal, kaynak, hedef, frekans, ileti ve mesaj diye verilmiş. 5 tane, 5 adet. Hangisi yanlıştır diye söylemiş. Burada iletişimin öğeleri içerisinde hangisi yoktur dediğimizde karşımıza frekans yoktur diyebiliriz. Bu bilgi çıkıyor. Bununla ilgili olarak da özet kısmında şöyle bir bilgi vermiştik. İletişimin 4 öğesi vardı. Bunlardan birincisi kaynaktı, mesaj gönderen demekti. Hedef mesajı alır, anlamlandırılır ve kaynağa farklı bir mesaj gönderirdi. Mesaj ve ileti ise hedefe iletilmek istenen her mesajdır. Kanal ise kişiler karşılıklı mesajlarını farklı yollarla iletirler. Kimileri sözlü, kimileri yazılı, kimileri direkt sözsüz olarak iletir. Buna da biz kanal diyorduk. Yani mesajı nasıl ulaştıracağımız bununla ilgiliydi. Bunun dışında frekans diye bir bilgi burada verilmemiş. Kaynak, hedef, mesaj ileti ve kanal olarak karşımıza çıkıyordu. İletişimin 4 öğesi. O yüzden doğru cevabımız frekans yanlış olacaktı. İletişimin öğeleri içerisinde yoktu. Üçüncü soru. Yukarıdaki olayda Alper ve arkadaşı arasında bir iletişim gerçekleşmiştir. Bu iletişimde kanal aşağıdakilerden hangisidir? Alper sabah işe giderken otobüs durağında beklemekte olan arkadaşını gördü. Uzaktan ona el sallayarak selam verdi ve yürümeye devam etti. Kanal hangisidir? A. Alper, B. Arkadaşı, C. Yürümek, D. Selam, E. El sallamak. Doğru cevabımız E şıkkı el sallamak olacaktı. Burada kaynak Alper, hedef arkadaşı, Mesaj, selam vermek. Nasıl selam veriyor? El sallayarak, o da kanal olmuş oluyor. Dördüncü soru. Yukarıdaki olayda yaşanan iletişimde eksik olan aşağıdakilerden hangisidir? Selin sabah sınıfa girdiğinde sınıfta sadece Arda'nın olduğunu gördü. Arda'ya günaydın dedi ancak güne iyi başlamamış olan Arda ona cevap vermeyip başını çevirdi. A. Geri bildirim. B. Kod açma. C. Kodlama. D. Kanal kullanılması. E. İletinin olması. Hangisi eksiktir burada iletişimde? Doğru cevabımız A şıkkı geri bildirim olacaktır. Çünkü Arda cevap vermeyip başını ne yapmış? Çevirmiş. Yani durumla ilgili bir bilgi vermemiş, geri dönüt yapmamış. Beşinci soru. Karışıklığa sebep olan madde kaçıncı sıradadır demiş. Yukarıdaki iletişim türleri sınıflandırmasında maddelerden birinde kullanılan kod sistemlerine göre iletişim türü, ilişki sistemine göre iletişim türlerinin arasında karışmış. Buradaki farklı olan hangisidir diye soruyor aslında bize. 1. Kişiler arası iletişim. 2. Sözsüz iletişim. 3. Kitle iletişimi. 4. Grup içi iletişim. 5. Kişi içi iletişim. İlişki sistemine göre iletişim türleri olanları söyleyelim. Dışarıda kalanı da buradan bahsetmiş oluruz. Birincisi kişiler arası iletişim olacaktı. Bunun içerisinde yer alıyordu. Bunun dışında sözlü iletişim yoktu. Kitle iletişimi vardı. Grup içi iletişim vardı. Kişi içi iletişim vardı. Yani dışarıda kalan 2 numaralı sözsüz iletişim olacaktı. Sözsüz iletişim kod sistemlerine göre iletişim türleri içerisinde yer alıyordu. Özet kısmında şöyle bir bilgi vermiştik bununla ilgili olarak. İletişimin sınıflandırılması ile ilgili olarak etkilerine göre iletişim türleri olumlu ve olumsuz olarak ikiye ayrılıyordu. Etkilerine göre, yönüne göre tek yönlü ve çift yönlü olarak ikiye ayrılıyordu. Kullanılan kod sistemine göre ise sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim diye üçe ayırmıştık. İlişki sistemlerine göre, yani biraz önce bahsettiğimiz ilişki sistemlerine göre olanlar ise kişi içi, kişiler arası, grup içi ve kitle iletişim olarak 4 bölüme ayrılıyordu. Burada sözlü iletişim bunların içerisine karışmıştı. Bireylerin konumlarına göre yatay iletişim ve dikey iletişimden bahsetmiştik. Zaman ve mekan boyutuna göre de yüz yüze ve uzaktan olarak ikiye ayrılmıştı. Şu kısım sınavda çıkabilir arkadaşlar. Zaman ve mekan boyutuna göre de yüz yüze ve uzaktan olarak bölümlere. Burada bahsi geçen sözsüz iletişim kullanılan kod sistemine göre iletişim türleri içerisinde yer alıyordu. O yüzden doğru cevabımız da B şıkkı olacak. Altıncı soru, tek yönlü iletişimin olduğu bir okulda aşağıdakilerden hangisi gözlenemez? A. Okul yöneticisinin okulda olan herkesle kurduğu iletişim aşağıdan yukarıya doğrudur.
B. Öğrenciler anlamadıklarını sormaktan çekinmezler. C. Öğretmen sürekli aktiftir. D. Öğrencilerde istenmeyen davranışlar gözlenebilir. E. Sınıf yönetimi zorlaşır. Doğru cevabımız B şıkkı. Öğrenciler anlamadıklarını sormaktan çekinmezler. Yanlıştır çünkü burada tek yönlü bir iletişimden bahsetmiştik. Öğretmen daha çok aktaran kısımda yer aldığı için öğrenciler soru sormakta çekinebilirler. Doğru cevabımız o yüzden B şıkkı olacak. 7. soru. Yukarıda bahsi geçen araştırmaya göre ses tonunun iletişimdeki etkisi ne kadardır? İletişim kullanılan koda göre sözlü, sözsüz ve yazılı iletişim olmak üzere 3 iletişim olmak üzere sınıflandırmış, 3 grupta sınıflandırmış. Sözlü iletişimde kullanılan kelimeler, ses tonu ile beden dili büyük öneme sahiptir. Bu konuda bazı araştırmalar yapılmış ve kodların iletişimdeki etkileri oranlanmıştır. Burada bahsedilen ses tonunun iletişimdeki etkisi ne kadardır? A %48, B %7, C %55, D %4, E %38. Doğru cevabımız E şıkkı %38 olacaktı. Oranlar işte şu şekilde diye söylemiştik özet kısmında. En büyük orana sahip olan sözsüz kodlardı. Yani vücut dili %55, sözel kodlar ise %7. Yani söylediklerimiz ağzımızdan çıkan kelimeler. Ses tonu ise %38 orana sahipmiş. Yani ilk sırada yüksek orana sahip olma anlamında vücut dili, ikinci sırada sesimizin tonu, son olarak da sözel kodlar yer alıyor. %38 burada sorulan ses tonunun oranı. O yüzden doğru cevabımız da E şıkkı %38 olacaktı. 8. soru. Yukarıdaki paragrafa göre Murat'ın bu özelliği Johari penceresi modelinin hangi alanı ile ilgilidir? Murat evde kendi kendine şarkı söylemekten zevk alır. Oldukça güzel bir sese ve doğru şarkı söyleme tekniğine sahip olmasına rağmen utangaç mizacı sebebiyle toplum önünde şarkı söyleyemez. Arkadaşları bu yeteneğinin farkında olsalardı değillermiş. Mutlaka her ortamda ondan bir şarkı dinlemek isterlerdi. Buna Johari penceresine göre Murat'ın bu özelliği hangi alanla ilgilidir? A. Açık alan, B. Kör alan, C. Bilinmeyen alan, D. Gizli alan, E. Genel alan. Doğru cevabımız D şıkkı gizli alan olacaktı. Özet kısmında da şöyle bir bilgi vermiştik bununla ilgili olarak. Johari penceresine göre bir açık serbest alan vardı. Kişinin kendisi tarafından biliniyordu bu alan. Aynı zamanda diğerleri tarafından da bilinen bir alandı. Yani burası açık alan. Birinci alan. İkinci alan kör alan. Kişi tarafından bilinmiyordu ama diğerleri tarafından bilinen bir alandı.
Diğerlerinin gördüğü, yani bazen kişi kendini fark edemez ama diğerleri tarafından görülür. Yaptığı davranışlardan, hareketlerinden, ellerinden, gözlerinden anlaşılır bu. Buna kör alan deniyor. Üçüncü olarak gizli alan var. Bu alan kişinin kendisi tarafından bilinen ama diğerleri tarafından bilinmeyen alandı ki burada bahsedilen işte evde şarkı söylemesi ama toplum içerisinde söylememesi kişi tarafından bilinen bir şey ama başkası tarafından bilinmiyor. Gizli alan olacak. Son olarak da hem kişinin kendisi tarafından bilinmeyen, diğerleri tarafından da hala keşfedilmemiş bir alan var ki buna da bilinmeyen alan demişler. Dördüncü olarak da.
9. soruya geldik. Emine çalıştığı kurumdakiler tarafından sert ve soğuk mizaçlı tanınmaktadır. İnsanlar ondan bahsederken ukala tavırları olduğunu söylerler. Oysa Emine iş ortamında disiplinli, mesafeli ilişkileri seven biridir ve aile ortamında çok sevecendir. İş arkadaşlarının kendisi hakkındaki düşüncelerini bilseydi çok üzülürdü. Emine hakkında verilen bilgilere göre Johari penceresi modelini gözeterek aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Bilinçli olarak ukalalık yapmaktadır. B. Gizli alanları vardır. C. Kör alanları vardır. D. Genel olarak açık alanlarda hareket etmektedir. E. Toplumun kendisi hakkında fikirlerinden haberdardır. 9. sorunun cevabı C şıkkı kör alanları vardır olacaktı. Johari penceresine göre kişi tarafından bilinmeyen, diğerleri tarafından bilinen alana kör alan deniliyordu. Gizli alan ise kişi tarafından bilinen, diğerleri tarafından bilinmeyen alandı. Yani burada doğru cevabımız kör alan olacaktı. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 10. soru. Kitle iletişimi hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İlişki sistemlerine göre kitle iletişim türlerinden biri de kitle iletişimidir. Kitle iletişimi özellikle teknolojinin yaygınlaşmasıyla iletişim ağındaki etkisini arttırmıştır. Kitle iletişimi ile ilgili hangisi yanlıştır? A. Haber sağlama işlevi vardır. B. Bireylerin sosyalleşmesine katkıda bulunur. C. Çift yönlü bir iletişim türüdür. D. Yazılı ya da sözlü olabilir. E. Bilgi sağlamak konusunda işlevseldir. Doğru cevabımız 10. soruda C şıkkı olacak. Çift yönlü bir iletişim türüdür. Yanlış olacaktı.